İlgilendiğim alan kuantum bilgi kuramı. Bu ya aşağı yukarı her şeyle ilgileniyorum aslında. Daha çok kuantum bilginin yapısıyla ilgili dolanıklıktır, şudur budur, onun gibi şeyler. Kuantum bilgisayarlar ve kuantum algoritmaları, onlar da ilgi alanım içine giriyor. Öyle, bu kadar.
Peki hocam, lisansınızı nerede yaptınız? Yüksek lisansınızı nerede yaptınız?
Lisansım ODTÜ Fizik bölümünde yaptım aslında. 85-89. 89 yılında şeye gittim. Amerika'da UC Berkeley'e. 95'e kadar orada bir aslında katı hal konusunda bir doktora yaptım. Sonra geldim, ondan sonra ODTÜ'ye girdim aslında. Fakat bir süre sonra baktım ki katı hal bana göre değil, <laughs> kuantum bilgi kuramı. O aslında o sıralar daha böyle yeni yeni şey oluyordu, gelişiyordu. Yani en azından kuantum bilgi kuramındaki problemler biraz daha ilgi çekiciydi. Onun için bir süre sonra bu alana kendim tamamen bir geçiş yaptım.
Aslında fizik bölümünün bence bize sağladığı en büyük kolaylıklardan birisi de istediğimiz zaman bölüm değiştirme, konu seçebilme aralığımız.
Evet.
Bu öğrencilerin de çok sorduğu bir şey hocam. Yani sürekli okula şey diye gider. Mesela ben başta lisedeyken teorik üzerine çalışmak istiyordum. Ama sonra buraya gelince çok fikrim değişti. Şu an mesela teorik çok bambaşka bir yerde benim için. Ben biraz daha katı hale kaymayı düşünüyorum şu an sizin başta olduğunuz gibi.
Evet.
Öğrencilere neler demek istersiniz bu konuda? Ne bilerek gelsinler? Yani isteyerek neyi sevsinler?
Yok, fizik sevsinler de yani esas şeyimiz o. Hani söylemem gereken şey şu: İnsan bir işi bizzat yapmadan o işi sevip sevmeyeceğini bilemiyor. O anlamda bu üniversite giriş sınavlarında, neyse sınavlarına hazırlanırken en azından sizin gelecekte yapacağınız mesleği seçmeniz saçma bir şey aslında. Çünkü gerçekten hani ne bileyim maaş <laughs> almaya başladığınız zaman, yani oradaki işleyişi gördüğünüz zaman o zaman şey yapıyorsunuz, anlıyorsunuz aslında bu işi sevip sevmediğinizi. Ben hani bu şekilde böyle işe başladıktan sonra iş değiştiren, alan değiştiren çok insan gördüm. O nedenle bu bir şey değil. Hani eninde sonunda bir karar vereceksiniz tabii ama bu karar şey değil, hani son karar değil. Herhangi bir zaman değiştirme hakkınız var, <laughs> yeteneğiniz var. Hani bu lisans eğitiminde, sadece fizik değil, hani herhangi bir alandaki lisans eğitiminde belli bir alanda bir şey kazanıyorsunuz, temel kazanıyorsunuz aslında. O temel sizin o alan değiştirmenize de olanak sağlıyor aslında. Başka bir alan içinde bir yeteri miktar bir şey oluşturuyor, bir temel oluşturuyor. Alan değiştirdiğiniz zaman biraz daha fazla çalışmak zorundasınız tabii, o kesin, ama eninde sonunda Hani en sağlıklısı bu aslında. Yani bir işin içine girip ondan sonra öğreniyorsunuz neyin ne olduğunu.
Hocam temelden bahsettiniz. Fizik bölümü temelini de siz veriyorsunuz aslında 109-110'la beraber.
Evet, genel fizik dersleri. Evet.
Evet, genel fizik derslerini siz veriyorsunuz ve gelen öğrencilerin ilk karşılaştığı hoca sizsiniz.
Evet.
Peki sizin öğrencilerde gördüğünüz eksiklikler neler? Çünkü verdiğiniz temel dersler aslında ben şu an hala şeylerini kullanıyorum. Örneğin 110'da yani elektromanyetizmada anlattığınız şeyleri şu an hala EMT'de daha sadece üst versiyonunu görerek kullanıyorum temel olarak. Öğrencilerde ne eksik? Nereyi kapatmalılar çalışırken?
Ya bu benim cevaplayamayacağım bir soru. Ben hani o kadar çok tecrübem var ama yok hani ben bu konuda herhangi bir şey söyleyemeyeceğim. Yok, bu aslında hani lise düzeyinde verilen bilgi aslında her şey için yeterli. Eninde sonunda şey, yani yeni bir konuyu öğrenirken yani eksiklerinizi orada göreceksiniz zaten. Orada o anda kapatmanız gerekiyor aslında. O neyse eksiğinizin ne olduğunu anlayıp ya da işte ne bileyim birisine danışıp belki sorup o zaman kapatmanız gerekiyor. Lise eğitimi için sorun bence bazen bazı şeyleri yanlış öğretiyorlar. Bazen kavramsal şeyler de oluyor. Hani en büyük sorunumuz o oluyor aslında. Hani bazı yanlış kavramları şey yapmak, düzeltmeye çalışmak.
Düzeltmeye çalışmak.
O biraz zor oluyor. Esas sorun belki hani biz farkına varmıyoruz ya da öğrenci de farkına varmıyor öyle bir yanlış kavram yerleştiğinin. İşte onlardan bir tanesi vektörler aslında. Ben o konuda çok şikayetçiyim ama neyse yani eninde sonunda nasıl öğreniyorlarsa öğrensinler. Bir doğrusunu öğretmeye çalışıyorum. Hani bir oradaki şeyi fark ettim, hataları fark ettim. Onun için biraz onun üzerine biraz fazla duruyorum aslında. Yani onun büyük bir sorun olacağını sanmıyorum. Yani ben şunu iyi öğrenerek gelin ya da ne bileyim bunlar çok şey değil bence, önemli değil. Bu tip şeylerde en önemli şey aslında merak, değil mi? İlgi. Fiziğe karşı çok ilginiz varsa bu bölümün öğrencisisiniz demektir.
Hocam tam da onu soracaktım aslında. ODTÜ fiziğe gelecek olan kişilere tavsiyeniz olsaydı neler olurdu diyecektim.
Ha.
Yani merak etmeliler. Fiziğe ilgileri olmaları gerekiyor. Sürekli araştırmaları gerekiyor vesaire.
Ya o kadar çok kaynak var ki şeyde ne bileyim YouTube'da.
Hangi
Bazen ben bile şey yapıyorum yani öyle bir <laughs> linklere tıklaya tıklaya şey yapıyorum. Yani orada herhangi bir şey söyleyemem ben hani şuna gidin, şuna bakın diye. Yani insanın bir de şey ilgi şeyleri de zamanla değişiyor tabii. Yani benim çok ilginç bulduğum şeyler belki bilmiyorum.
Birçok kişiye şöyle gelebilir. Çok anlamsız gelebilir, bilmiyorum.
Olabilir hocam. Çünkü insan insana farklılık gösterir sonuç olarak.
Evet.
Peki ben biraz da lisans eğitimiyle ilgili bir iki soru sorayım. Şimdi siz de buranın lisans mezunusunuz. Ben de seneye mezun olacağım inşallah.
Evet.
Lisansta ODTÜ'nün kattığı şeyler nelerdir bildiğiniz kadarıyla? Teorik olarak ne kadar insanı geliştirebiliyor ya da deneysel olarak insanı ne kadar geliştirebiliyor?
Bizim dersler için mi söylüyorsun?
Evet, bizim dersler için.
Hmm.
Fizik bölümü açısından düşünüyoruz sadece. Ayrıyeten mesela şey veriyorsunuz, grup teori dersi veriyorsunuz yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Yani mesela bu seçmelilere kaymak yani bir insanın nelerini değiştirir? Onları teorik anlamda ne kadar ileriye taşır?
Ne kadar derken ben hani belli bir şey için ölçmek.
Yani ufkunu ne kadar genişletebilir hocam? Bakış açısını nasıl değiştirir?
Evet. Yo, eninde sonunda her şey bir bakış açısını tabii ki değiştiriyor. Ben sadece şey yapamıyorum, nicelendiremiyorum. Yani <laughs> ne kadar değiştirir? 3 birim değiştirir ya da 5 birim değiştirir gibi. Yo ben hani belki şunu söylemem gerekiyor. Hani yurt dışında da ders vermiş olduğum için, ders verme değil de hani en azından asistan olarak derslere girdiğim için, en azından lisans eğitimi için bizim derslerimizin Amerika'da ya da Avrupa'da iyi bir üniversitede alacağınız derslerden bir farkı yok. Bunu belki üzerine basarak söylemek gerekiyor. Fark ne zaman o zaman ortaya çıkıyor? Fark aslında araştırmada ortaya çıkıyor. Yani hani dersler değil, lisansüstü dersler için de aynı şey. Fark işte araştırma şeyinde. Hani biz bir şekilde bir <laughs> Türkiye'de öyle bir araştırma kültürünü tam olarak oturtamamışız. Çok iyi araştırma yapan hocalarımız var elbette. Ama bir şeyin bir ortak bir öyle bir kültürün olması farklı bir şey. O nedenle işte ne bileyim hani bir en azından lisansüstü düzeyinde ya da doktoralarını burada yapmışlarsa bile doktora sonrası araştırmalarını bir yurt dışında bir iyi bir üniversitede, iyi bir araştırma grubunda yapmalarını tavsiye ederim. Onun dışında şey yani ders olarak bakıyorsak eğer yok orada çok bizim şeyimiz yok, farkımız yok. Dolayısıyla her bir ders aslında sizi ne bileyim yurt dışında da ya da yurt içinde de herhangi bir programda, lisansüstü programda iyi bir öğrenci olarak hazırlamanızı sağlıyor.
Peki hocam, o zaman son bir soruyla kapatalım.
Zor olmasın.
Fizik
<laughs>
Hocam, fizik bölümü size ne kattı?
Zor bir soru bu işte, evet.
<laughs> Zor bir soru oldu, evet.
Yani zor bir şey kattı tabii ki bütün hayat görüşümü, ne bileyim bir şeye, değişik şeyler bakış açımızı tabii ki etkileyen bir şey. Ama hani şöyle yaptı, böyle yaptı ve onu ben evet çok kolay cevaplayabileceğim bir şey değil.
Yaptı. Genel bir sonuç.
Hocam peki gelmek isteyen öğrencilere son bir şey söylemek ister misiniz?
Hoş gelirler, gelirlerse.
Evet.